Evlenecektim gerçi. Yıllar önce.
Ne oldu peki?
Terk etti beni.
Ne yaptınız kıza bakayım? Terk edip bırakıp gitti size.
Bir daha kimseye yapmadığım bir şey yaptım. Güvendim.
Ama ben bir gördüğüm yüzü bir daha hayatta unutmam.
Dikkatli bakın bakalım. Çıkarabilecek misiniz?
Benim oğlum bir katil.
O yapmadı. Ömer o.
Oyun muydu hepsi?
Unuttun mu Cengiz? Her şey oyun.
Alın şunu.
Çocuk burada kalacak.
Sil gözünü yaşın artık. Ben hep yanınızda olacağım.
Kıbrıs'a bahar geldi.
Birisi mi var yoksa?
Ne bileyim, çıkmadı öyle harikulade biri.
Gidersen ihbar ederim.
Bir ele ihtiyacım vardı. Elimi uzattım. Uzatmasam mıydım?
Annem de böyleydi. Anlardı muamele olduğunu. Ömer'den mi?
Bir sen varsın. Şeytanı bile alt ederim senin için Eyşan.
İkimizin sırrı olur.
Anlaştık.
Ziyaretçim var. Eyşan.
Gerçek niyetini kimse bilmeyecek. Kaderin sırrındır. Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın. Kimseyle paylaşmayacaksın.